Evet, Gerger'in en ücra köşesinde şu anda bir köyümüzdeyiz, Kılık'tayız. Değil mi?
Evet, Kılık, burası Kılık.
Değil mi muhtarım?
Şeyle Kılık'tır.
Yanımızda hemen köy muhtarımız Ahmet Kuş var.
Ahmet Kuş. Evet.
Böyle tesadüf üzere gemiye bindi. Biz böyle muhtarımızı arıyorduk ama
Teşekkür ederim. Ben de duydum siz gelmişsiniz, ben de geldim.
Allah razı olsun.
Sizi seviyorum Allah için.
Teşekkür ediyoruz.
Buraya geldiğiniz için de çok sağ ol.
Bizim için bütün köylerin muhtarları çok değerlidir.
Teşekkür ederim.
Çünkü köylerimiz çok değerli.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Muhtarım, Kılık hakkında bize biraz bilgi ver. Ondan sonra siz önceden böyle suyun altında kalmışsınız.
Vallahi Kılık hakkında size...
Ondan sonra yavaş yavaş
Evet, Kılık Gerger'in cennet köyüydü.
gerçekten öyleymiş ya.
Kılık bir numara bir köydü. Herkes bilir bunu.
Ben ilk defa geldim ama hakikaten güzel.
Baraj geldi, Atatürk Barajı geldi. Köyü de aldı. Çoklar da gitti kurbette. Kurbette de çok yaşlılar da hepsi erken öldü. Buranın şeyine dayanmadığı için öldüler.
Gerçekten öyle.
Yani bunu siz araştırabilirsiniz.
Evet.
Köyümüzde çok güzel. İşte görüyorsun suyumuz var, şeyimiz var. Biraz bağımız eksiktir hani.
Evet.
Bağım olarak biraz eksiktir yani. Başka da köy güzel. Görüyorsun, kendiniz görüyorsunuz.
Peki şu anda kaç haneniz var muhtarım?
Söyleyeyim. Şu anda Averek'te mi, buraya tek mi diyeyim?
Bu, yani Kılık'ta, Averek'te.
Kılık'ta 7-8 hane var.
Evet.
Averek'te de 30'a yakın var. Bir mahallemizde kaf var. Bir 10 ev de orada var. Var yani, güzel. Bizim köyümüz cennettir. Ha, bugün cennete gelmişsiniz.
Vallahi. Şimdi kameranın arka planında şöyle bir şelale akıyor şu anda, suyun sesi tam bize geliyor.
Bugün yaşayın burada. Serin havasına gelmiyorum. Havasına bir bak.
Şimdi şelaleye gideceğiz.
Ha, bak burada değirmen vardı. Bak burada yeri var. Burada 4 tane değirmen vardı.
Evet.
Bir tane de pamuk cıcır fabrikası vardı. Yani köy anlatmaya yani anlatmaya da şey diyemiyorum abi.
Ya ta o zamanlarda vardı yani.
Heh.
Vallahi ya hakikaten.
Nasıl dersen o vardı yani.
Ya ama şimdi
Meyve olarak da Kılık'ta sadece muz olmuyordu yani. Onu da deneme yapmadı. Portakal yoktu. Başka öbür meyveler hepsi var.
yani o baraj en çok size zarar vermiş.
Hem çok da bize zarar verdi.
Vallahi.
Tarlayı da ucuz ucuza böyle şey yaptılar. Yani para da vermediler. Ha. Verdiği parayla bir su parası diyelim yani. O zaman bizi kandırdılar. Biz bilmiyorduk.
Öyle mi?
Ha, hem de aynı Gerger'in halkı bizi kandırdı. Orada gelenler vardı ya.
Evet.
Mesela alim vakıf onlardı. Burada tarlaları ucuza ucuza şey koydular.
Mahmut bu tarafa bak.
Fiyat koydular.
Evet.
Arazi ucuza şey yaptılar yani.
Yani peki şu anda ne mağduriyetiniz var mesela? Şimdi
Allah'a şükür bizim mağduriyetimiz ne olacak yani mağduriyetimiz.
biz genelde muhtarlara diyoruz ki
Ya bu suyun önünde güzel bir şeyler yapsak güzel olur yani. Bilmiyorum, biz de yapamıyoruz.
peki muhtarlık olarak herhangi bir proje sundunuz mu?
İmkanımız yok.
Mesela kaymakamlığa işte çeşitli fonlar var. Şu anda mesela
Vallahi biz öyle bir şey kaymakama şey yapmıyoruz. Yani kaymakamımız iyidir.
hayır sen proje hazırlıyorsun.
Yani o proje olarak ben şu anda bir sulama için düşünüyorum. Sulama için.
Mesela kalkınma ajansları var.
İpek Yolu Kalkınma Ajansı gibi mesela bunlar projelere dayalı şey yapıyorlar, hizmet yapıyorlar.
Şu anda ben tarım mühendisiyle, müdürüyle konuşmuşum.
Evet.
Onlarla bir proje yapacağız. Kaymakama sunacağız. Toprak, bizim en fazla toprak Averek'te kalmış. Orayı sulamak için oraya bir proje sunuyorum.
Evet.
Yollarımızı da yapmışlar, Allah razı olsun. Altyapımız da şey olmuş yani şu anda yerleşi yapılmıştır. Eksikler de bitmez yani, eksikler bir desek.
Sen muhtar olarak görevini yapıyorsun ya.
Yapıyorum.
<laughs> Helal olsun, helal olsun.
Ben kim diyor yapmıyorsa gelsin desin yapmıyor.
<laughs> Ya bu kadar.
Heh. Elimde geleni yapıyorum.
Hayır, kendine güven.
Ben bugünlerde okulda yapacağım. Köyde biri gitti orada mani oldu. Bir dilekçe verdi, okulumuzda durmuştur.
Niye?
Köylü cahiliyet işte. Cahiliyet. Burası benim de atalardan bizim de okulda yani şeydir. Yeri de hazine mal, milli emlakın malıdır. Ha, onu da yapacağız yani ortaokul yapacağız Allah'ın izniyle. Ortaokul yapacağım daha. Şey de değil.
Yani sen bir şeyler yapmak istiyorsun, mani mi oluyorlar?
Ya ben her şeye, ben kendi nafatım için değil, köyüm için, halkım için elimden gelirse cebimde de şey yapıyorum, yardımcı oluyorum.
Helal olsun vallahi.
Yani bu her ha, Allah razı olsun sizden.
Böyle muhtara can kurban ya. <laughs>
Yani herkese sorabilirsiniz. Gerger'de de sorabilirsiniz. Adıyaman'da sorabilirsiniz.
Eyvallah, eyvallah.
Beni tanıyanlar biliyor.
Eyvallah.
Çalışmak halk içindir yani benim için değil. Ben nafat için hiçbir şey istemem.
Yani kaymakamdan istediğinizi alıyorsunuz yani.
Alıyorum. Allah razı olsun. <laughs> Bütün memurlardan ben razıyım. Yeter ki engel olmasınlar. Biri bir dilekçe verdi mahkemeye gidiyor, o duruyor.
Evet.
Vallahi kaymakam da iyidir, belediye başkanı da iyidir. Yani benim için iyidirler. Benim için gelin.
Şimdi Abdurrahim Bayhan
İyidir, bizim encümenimizdir. Allah razı olsun.
bir de senin köylün.
Yardımcı oluyor. O Gözpınar köyü yani. Hani fark etmiyor, aynı köylüyüz.
Aynen doğru.
Sayılır. O da bizim komşumuzdur. Hiç, sizden de razı olsun.
Allah razı olsun. Hakikaten birçok insanımıza yardımcı oluyor.
Allah razı olsun. Elimizde gelse Gerger'e bile yardımcı oluyor.
Yıllardır.
Bak buradan bu suyu Gerger'e vereceğiz.
Evet.
Gerger'imiz susuz kalmasın diye bu suyu biz Gerger'e de veriyoruz.
Helal olsun.
Ya belediye başkanına yardımcı da oluyoruz. Götür kendine halk su içsin. Ne yapacak? Burada dereye su şey geliyor, Fırat'a gidiyor.
Ne kadar iyi niyetli değil mi?
Ya iyi niyetten olmasa kötü niyetten bir şey çıkmaz.
Ya çoğu insan mesela şey yapar. Yani benim olmasın da başkasının da olmaz.
Yok yok yok, benden o şey yok.
Değil mi hocam?
Ben diyorum her şeyi paylaşalım. Paylaşalım, ne varsa paylaşalım. Ya biz kardeş hepimiz ya. Gerger de bizim değil mi?
Yani halk boşuna muhtar seçmemiş yani.
Ha.
He.
Ya Gerger de bizim değil mi? Gerger de bizim halkımız değil. Ya biz oraya gidiyoruz, biz de orada abdest alıyoruz, su içiyoruz. Gidiyor bazen camide su yok. Ya sıkılıyoruz yani gerçekten.
Vallahi helal olsun. Yani bizim böyle muhtarlara ihtiyacımız var gerçekten.
Allah razı olsun.
Gerçekten.
Teşekkür ederim. Biz her zaman sizin gibi insanları böyle bekleriz.
Yani hem halktan yana hem vatandaşı düşünen, halkın yararına uğraşı veren, emek veren.
Gelin. Halkı severiz. Biz vallahi bizimki her şeyimiz halk içindir. Ben yani sorabilirsin özel idareden kendim için, nafatım için, ben nafatım için hiçbir şey almamışım.
Allah razı olsun.
Herkes biliyor beni.
Evet.
Ama köyüme işliyorum. Halkıma işliyorum, böyle seve seve söke söke de işliyorum yani. Korkmadan işliyorum.
Helal olsun.
Adıyaman'a da gidiyorum istiyorum. Burada da istiyorum. Ben diyorum kardeş halk için yapacaksınız.
Teşekkür ederim.
Yoldur yolu yapacaksın. Okuldur okul yapacaksın. Alt yap alt yapacaksın kardeşim. Bu halk için yapacaksın.
Evet.
Ha, kendi sansı için ben şey yapmam.
Şimdi muhtarım ben demin hocamla da bu konuda görüştük. Şimdi hakikaten bindiğimiz bu tekne son derece modern bir tekne.
Çok güzel bir şey.
Evet.
Ha.
Ama ne yazık ki Gerger'de böyle bir tekne yok.
Gerger'de yok. Biz de bunu işte kaymakama geçen burada konuştuk.
Bu 2 hafta önce kaymakam bey geldi buraya. İlçe başkanımız geldi. Belediye başkanı İstanbul'a gitmişti. Biz burada kendimiz konuştuk. Biz de böyle belediyenin de bir tane olsun, yani belediye başkanı ki olsun, kaymakam bir tane şey yapsın. 350 adam almış. Belki imkanımız yok yani. Ben de isterim böyle bir tane olsa da dostlarımı gezdireyim. Para için değil.
Hayır vatandaş.
Keşke böyle bir tane elimde olsa, bu Hacı abi dün beni aradı ya. Parayla da ben bunu gelip böyle gezdireyim.
Hayır, biz şimdi sürekli böyle devletten bir şeyler bekliyoruz ya. Ya al sana işte özel sektör, iş adamı.
Var. Gerger'in zenginleri çok valla.
Değil mi? Ya bir çırpıda alırlar hocam.
Vallahi Gerger'in Gerger'in zengini Adıyaman'dan daha fazladır.
Hakikaten alırlar yani. Yani şu anda var ya, bu öyle pahalı bir iş değil ha.
Ya değil değil. Pahalı bir de değil.
Abi 350 milyar dediğin yani bir arabanın yarı fiyatıdır ha.
Herkesin altında var araba. Bizim köyler Alanya'da
Yani şu anda bindiğimiz arabanın yarı fiyatıdır ha.
öyledir valla. Bize yani bu şeyde pahalı geliyorsa pahalı değil.
Yani pahalı bir şey değil. He.
Bir araba parasıdır. Bir taksi parasıdır ama bu bak iş görüyor böyle.
Vallahi doğru söylüyorsun. Ama yani biz vatandaş olarak sürekli böyle devlete hani şey yapıyoruz ya, bir şeyler bekliyoruz ya. Ama iş adamı bazında hiçbir şey yapmıyoruz.
Ya öyle olmaması. Her şeyi devletten beklemeyeceksin. Bu kendi sansla yapacaksın. İlla devlet değil ya.
Aynen. Ya böyle bir şey Gerger'de yok ya.
Ha. Şeyde var, bu tak oranda 3 tane var, 4 tane var. Bir tane belediye getirmiş sonra koymuş, Siverek Belediyesi. Gerektiğinde böyle gidip binip geziyorlar.
Muhtarım, söyleşimiz devam edecek. Güneş altındayız, tamam.
Teşekkür ederim.
Şu anda gerçekten güzel bir yerdeyiz ve yanımızda da muhtarımız var.
Allah razı olsun.
Yani Geçitli muhtarı.
Evet.
Birçok konuda gemide de mikrofonlarımıza cevap verdi. Köyü hakkında birçok katkılar sağlıyor. Ben hakikaten güzel bir muhtarla tanıştığımı size açıkça söyleyebilirim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
<laughs> Yani böyle kapsamlı, ondan sonra kendini geliştirmiş, bilgisine hakim bir muhtarımızla tanışmanın mutluluğunu yaşıyorum muhtarım.
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bu çocuklardan bahsettiniz. Biz hep hem gururluyuz hem de mutluyuz bu çocuklar için. Allah razı olsun Hacı Ömer'den. Orada o yurdu açmış. Bizim çocuklar hepsi gidiyor orada okuyorlar. Tabii imkanı kadar bu çok güzel oldu yani çocukları da gezdirdiler ya. En fazla bir moral oluyor. Daha bir senedir belki dışarıda çıkmamışlar. Zaten 4-5 ay kapalı kaldı.
Evet, doğru.
Yani hepimiz severiz yani orası şey çok güzel oldu. Bizim için çok güzel oldu. Gerger bölgesinde bir o yani hafızlık şeyimiz var. Allah kendisinden razı olsun.
Ben demin hocamla şeye girerken hakikaten gönülleri
Yani buraya da gösterisi için değil.
Hayır.
Buraya da Hacı abi bunları getirmiş bir sevinsinler yani. Kimse öyle şey de farklı <laughs> şey yapmasın, düşünmesinler.
Hayır, Hezaz diyarı mesela, Sofi Hasan diyarı dendiğinde gerçekten
Siz de rast geldin, çok güzel oldu. Allah razı olsun. Böyle daha şeylik oldum.
gönüllere girmiş bir diyarımız değil mi Hezaz mesela?
Ha, ne demek? Ne demek?
Peki şey mesela eğitim anlamında Gerger halkı yeterince buranın farkına varmış mı? Çünkü ben niye söylüyorum?
Tam değil daha. Tam farkına varmamış yani.
Mesela birçok köyde bilinmiyor değil mi mesela?
He. Aynen daha hala tam şey olarak değil. Şimdi bir de mesela Hacı Ömer'in orası ben isterim her gün gideyim. Her gün olmasa da haftada bir gitmek isterim. Bizim bu tarafta bir yolu var.
Karug'la Sofi Hasan arası bir yol var. 4-5 senedir yolu yapmışlar, yolu yapmıyorlar ki biz yani asfalt olsa her cuma ben gitmek isterim. Her cuma. Ben her cuma gittiğim zaman 4-5 kişi benimle gelecek. Daha da güzel olacak ama yol olmadığı için biz gidemiyoruz. Yani bunu Abdurrahim abi de duysun. Bizim arkadaşımızdır.
Yani sizin oraya
Ya bir an evvel o bir yolu yapsın yani. Ya bir tane Karug'la arası 2 kilometre bir yoldur. İnan ki o yüzden biz gidemiyoruz yani.
Evet, buradan encümenlerimize rica ediyoruz gerçekten.
Yani Rıfat Bey'de de rica ediyoruz.
Evet.
Abdurrahim'de de o yolu yapsınlar.
Evet.
Yani ben burada bir gönderme kendisine yapıyorum, zoruna da gitmesin. Yani bak Hacı Ömer de buradadır.
Ya niye zoruna Sen makul bir şey istiyorsun.
Ha, diyorum yani yapsınlar. Bak bu söylemiş kendisine de ben söylemişim. Yani bak ayağında da söylüyorum. Onlar da ben oraya giderken diyorum o yolu yapın. Her cuma akşamı biz gideriz orada. Kur'an dinleriz kendimize ya. Yani bir yoldur hala duruyor. İnan ki zoruma gidiyor. Yani ben kendim
Aynen.
yani biz muhtarlar olarak demek bir şey yapamıyoruz.
Evet.